Merhabalar, Tadımız Tuzumuz kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle fırında etli mantarlı yemek yapacağız. Bunun için yedi yüz gram kadar doğramış olduğumuz kuşbaşı etlerini düdüklümüze alalım. Üzerine tuz ve karabiber ekleyelim, dilediğiniz kadar. Ee, ve iki diş sarımsak ekleyelim. Yarım litre kadar su çekip, e, yaklaşık otuz dakika, otuz otuz beş dakika, e, pişirelim düdüklü tenceremizde. Daha sonra ben sebzeleri fırında kızartacağım. Yağda kızartmakta, e, kızartmak yerine. Bu yüzden borcamımın tabanına yağlı kağıt serdim. Bir tane büyük boy kuru soğanımı doğradım. dört tane havucumu, e, ince ince dilimledim. Yuvarlak daire şeklinde. Ve beş altı tane, e, altı yedi tane size kalmış patateslerimi küp küp doğruyorum. Ve sebzelerimin üzerine döküyorum. E, böyle daha hafif oluyor ve çok da güzel oluyor. Fırında kızartmanızı tavsiye ederim. Üzerine bir çay bardağı sıvı yağ gezdiriyorum. Ee, ve tuz ekleyip karıştırıp iki yüz derecede fırında, e, yaklaşık otuz dakika kadar kızarana kadar, güzelce sebzelerin pişene kadar kızartacağım, pişireceğim. Malzeme listem videonun altında da mevcut. Oradan da bakabilirsiniz malzeme listesine. Beni YouTube kanalında takip etmeyi unutmayın. Evet, e, fırından çıktı. Altındaki yağlı kağıdı çektim. Sebzelerim güzelce yumuşayana kadar pişti. Etlerim yumuşayana kadar pişti. Etlerimi de sebzeleriyle buluşturdum. Daha sonra sekiz yüz gramlık konserve, e, mantarım vardı. Onları da, e, güzelce sebzelerin üzerine döktüm. Çok güzel bir yemek oluyor. Üzerine bir yemek kaşığı salçayı bir su bardağı sıcak suyla açıyorum. Daha sonra üzerinden dökeceğim. Salçamız açılsın biraz. Ee, kanalıma abone olduğunuzda paylaştığım bütün yeni tarifler size bildiri olarak gelecektir. Beğenilerinizi, desteklerinizi, e, eksik etmeyin. Ben, e, yarım litre yazdan hazırlamış olduğum menemenlik sosu kullandım. Sizde menemenlik sos yoksa iki üç adet domates ve yeşil biber doğrayın. Hiç fark etmez. E, ben yaz gelene kadar taze domates kullanmıyorum yemeklerde. iki çay kaşığı pul kırmızı biber katıyorum ve salçalı suyumu yemeğimin üzerine gezdiriyorum. Çok güzel, hafif, harika bir yemek oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim ve gördüğünüz gibi çok da pratik. iki üç diş sarımsağımı ekliyorum. Evet. Ve tuzumu ekliyorum. üç çay kaşığı kadar da tuz ekledim. Ee, benim mantarlarım doğranmış olaraktı. Böyle küçük minik minik, e, bütün olarak satılanlar var. Direkt onları öyle koysanız da görsel olarak çok güzel duruyor. Evet, zaten yemeğim, e, yani yemeğimin içinde bulunan bütün malzemeler pişmiş çoğunluğu biliyorsunuz. Yani görmüş olduğunuz gibi. E, tekrar iki yüz derecede fırına, e, on beş yirmi dakika kadar pişmesi için süreceğim. iki yüz derecede yirmi dakika kadar pişireceğim. Ve yemeğim pişti. İnanılmaz lezzetli, güzel oldu.
E, doğramış olduğum e, yeşil taze maydanozu üzerine ekliyorum. Hem lezzet hem de görüntü bakımından harika oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Yapanlara, yiyenlere şimdiden afiyet olsun. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.